Herkese merhaba, ben Narmin Mammadova. Bugün Tournedo of Beef yapacağız. Malzemelerimiz bonfile eti, üç adet doğranmış patates, yedi sekiz tane çeri domates, iki dilim ananas, tereyağı, bir adet kesilmiş havuç, sarımsak, tuz ve karabiber. Tenceremize suyumuzu koyduk ve şimdi patateslerimizi ekliyoruz, haşlayacağız. Tuz ekliyoruz. Şimdi sarımsaklarımızı kızartacağız. Şimdi tenceremize sıvı yağımızı alıyoruz ve domateslerimizi kızartacağız. Şimdi ananası kızartacağız. Biber ve tuz ekliyoruz. Az daha un. Şimdi kızartmış olduğumuz sarımsakları da ekliyoruz. yüz gram kadar yağımızı tavamıza aldık ve yüksek ateşte eritiyoruz. Sıvı yağımızdan da birazcık ekliyoruz. Eriyen yağımıza etlerimizi ekliyoruz. Üstüne tuz ekliyoruz azıcık. Azıcık da karabiber ekliyoruz. Şimdi bu tarafına da tuz ekliyoruz. Ve biraz da karabiber. Son olarak sosumuzu da ekliyoruz. Sunumumuz hazır. Herkese afiyet olsun.